Hüseyin GÜLERCE, C H P'ye, H D P'ye, FETÖ'ye Afganistan dersleri. A B D ansızın çekildi ve Afganistan yeniden Taliban yönetiminde. Herkes bulunduğu yere göre dersler çıkarıyor. Ortak dersler var. A B D emperyalisttir, insanları, ülkeleri kullanır. A B D'ye güven olmaz. A B D bir yerden çekilirse geriye fitne tohumları bırakır. A B D'nin demokrasiden anladığı sadece kendi menfaatleridir. Petrol için, yeraltı servetleri için gözünü kırpmadan masum insanları katleder. Amerika kıtasında sırf derilerinin rengi siyah olduğu için yüz binlerce insanı köleleştiren, katleden, Kızılderilileri bitiren de odur. Terörü önleyeceğim diye girer, sivil katliamı yapar. Ne özür diler, ne utanır, ne mahcup olur. A B D insanî değil, şeytanî politikaların sahibidir. A B D'den insanlığa, dünyaya bir hayır gelmez, gelmemiştir. A B D'nin demokrasi, insan hakları, özgürlükler konusunda insanlığa vereceği hiçbir mesaj yoktur. A B D Dışişleri Bakanlığı'nın her yıl hazırladığı ülkeler insan hakları raporları göstermeliktir. Çifte standartlıdır. Gelelim başlıktaki Afganistan derslerine. C H P'ye, Biden'a güvenip Erdoğan'la uğraşma. Öyle erken seçim ya da başka bir şekilde deyip darbe mesajları verip durma. A B D adamı satar. Üstelik bir de kabahatle çıkarır. Gördünüz Afgan hükümeti için neler dediler. Savaşmayı göze alamadılar. Biz mi onların vatanı için savaşacaktık diye ne hakaretler yaptılar. Üstelik çaktırmadan hükümete verdikleri silahları da Taliban'a hediye ettiler. Kılıçdaroğlu ve ekibi bir daha düşünsün. Amerika'nın ağzıyla seçilmiş Cumhurbaşkanımıza diktatör deyip durmasın. H D P'ye, bölücü terör örgütü P K K'ya yaslanıp Kürdistan kurma hayalinden vazgeçin. Bu A B D Irak'ta Barzani'yi sattı. Sizi de haydi haydi satar. Hiç mi akıllanmıyorsunuz? elli binden fazla tırla P Y D Y P G'ye verdiği silahlara güvenip Suriye'de terör devleti kuracağınızı mı zannediyorsunuz? Afganistan'daki dersin büyüğü size. Siz Amerika'nın adamları gibi uçak kanatlarına da yetişemezsiniz. FETÖ'ye. on beş Temmuz'da devletimize, milletimize ihanet ettiniz. A B D'nin desteğiyle darbeye kalkıştınız. Alçaklığınıza, kalleşliğinize gereken dersi aziz milletimiz kahraman evlatlarıyla verdi. Elebaşınız Fethullah Gülen'in kendini Mehdi sanmaya devam etmesinden dolayı pes etmiyorsunuz. A B D'de bu zaafınızdan dolayı sizi kullanmaya devam ediyor. Avrupa'da, Amerika'da hala Türkiye'nin aleyhine çalışıyor. Her fırsatta düşmanlık yapıyorsunuz. Afganistan dersleri bilhassa sizin için geçerli. Bu milletin ahını aldınız. Dünya size şimdi dar geliyor. Türkiye'de olanlar insan içine çıkamıyor. Çıkanlar da başı önünde dolaşıyor. A B D sizi hiç beklemediğiniz bir zamanda satacak. İçinizden üç beş tanenizi alıp kullanmaya devam edecek. Çoğunluğunuz rezil rüsva olmaya devam edecek. A B D'ye değil, Yunanistan'a, Haçlı'ya güvenenler değil, millete yaslananlar kazanacak.
Ersoy DEDE, C H P'nin A B D tarafından yalanlanması. Değerli dostlar, rasyonel, sistemli ve yapıcı siyasetin ana dinamiklerinden biri iktidarsa, diğeri de şüphesiz muhalefettir. Bir ülkenin başına kötü bir şey geliyorsa sadece iktidarın başarısızlığından değildir. Milletin seçeneksizliğinin de bunda payı vardır. Daha açık ifade etmek gerekirse, ülkeyi yönetenler hata yapabilir. Kurarsın sandığı, değiştirirsin yönetimi. Peki ya aklı başında gerçekçi, uygulanabilir politikalar öneren bir muhalefet yoksa? İşte o zaman sorun büyük. Bakın, sosyal patlamaya neden olan iktidar değildir. Alternatifsizliktir. İktidarı beğenmezsen öfkeden deliye dönmezsin. Yerine koyacak daha iyi bir seçeneğin yoksa çaresiz hissedersin kendini. Cumhuriyet Halk Partisi tam da kitlesine işte bu umutsuzluğu aşılıyor. Geçen haftaki M Y K'da parti sözcüsü Faik Öztrak, seller ve yangınlar nedeniyle yaşanan mağduriyeti milletçe el ele verip gidereceğiz açıklaması yaptığında yine heyecanlandım. Sonunda C H P, milli konularda kısır siyasi çekişmeleri bir kenara bırakıp yapıcı muhalefet edebiliyor diye düşündüm. Fakat fazla sürmedi. Söz Afgan mülteci girişine gelince oya tahvil edebilecek bir konu olduğundan tepe tepe kullanmayı tercih ettiler. Çok üzücü. Önce Başkan Erdoğan'ın bu konudaki tavrını hatırlayalım. Bu mesele önüne geldiğinde Erdoğan ne dedi? Türkiye yol geçen hanı değildir dedi, öyle mi? Başka? Giderek yoğunlaşan ve İran üzerinden gelen bir Afgan göçü dalgası ile karşı karşıyayız. Bunu önlemek için de Pakistan'la işbirliğini artırarak sürdürmemiz gerekiyor. Biz bu duvarları boşuna mı örüyoruz? Tüm gözetleme kulelerine varıncaya kadar yakalanan düzensiz Afgan göçmenler yeniden Afganistan'a sınır dışı ediliyor. Bu sözler Erdoğan'ın Afgan göçmenlerle ilgili açık kaynaklardan ulaşabileceğiniz beyanları. Devletin bu noktadaki duruşu böyle yani. Buna rağmen Kılıçdaroğlu diyor ki A B D ile gizli bir anlaşma yaptılar. Bir milyon Afgan sığınmacıya kapıları açtılar. Peki ne oldu? Erdoğan, Beştepe AK Parti ya da İletişim Başkanlığı değil, doğrudan ve bizzat A B D yalanladı Kılıçdaroğlu'nu. Böyle gizli bir anlaşma yok. Ne konuştuysak hepsi kayıt altında dedi A B D. Yahu aksi düşünülebilir mi zaten? Bakın Taliban'ın zafer ilan ettiği gün Kabil Havalimanı'nda yaşananlara. A B D sahiden geride bıraktıklarıyla ilgileniyormuş gibi göründü mü gözünüze? Daha evvel tepelerine bombalar yağdırdıkları uçaktan attılar insanları. Bir umut diye kanadına tekerleğine tutunan Afganlar nasıl düştü görmediniz mi? Yahu köpeklerini aldılar, kabine köpeklerini. Yerli işbirlikçilerini Kabil'de bıraktılar. Onlar mı gizli bir anlaşmayla bir milyon Afgan'ın hayatını kurtarmayı taahhüt edecek? A B D Kongresi Araştırma Servisi'nin Haziran iki bin yirmi bir tarihli raporuna göre Washington'ın iki bin birden beri Afganistan'a yaptığı askeri ve askeri olmayan yardımların toplamı yüz kırk dört milyar dolara aşıyor. Acı kan ve gözyaşından başka ne kaldı peki? Şimdi geride kalanları düşünüyormuş da bir milyon kadarını Türkiye'nin alması için gizli bir anlaşma yapmış.
Bu kadar projeksiyon yapabilecek olsalardı, iki bin on birden beri çıkmak istedikleri Afganistan'dan böyle acayip bir tahliyeyle mi çıkarlardı? Biraz düşünsenize. Diyoruz ya, yapıcı muhalefet diye. Dün AK Parti İstanbul İl Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda Star'dan köşe komşum Halime Kökçe'nin paylaştığı Twitter mesajını dikkatinize sunmak istiyorum. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, Türkiye'nin dış politikasını yüz seksen derece değiştireceğiz diyor. Açıklar mı acaba? Mesela ne yapacak? Azerbaycan'ı değil de Ermenistan'ı mı destekleyecek? Suriye'de P K K devletine müsaade mi edecek? Doğu Akdeniz'deki iddialarımızdan vaz mı geçecek? Gerçekçi ve uygulanabilir, hatta göreve geldiğinde sürdürülebilir bir politika üretemiyorsanız, millet de size o yetkiyi vermez. Tarih bunun örnekleriyle dolu.